Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz Senden Önce dizisindeki partnerleri e, Nilüfer e, Şahinkaya ve Sinem Ünsal e, ve Hakan Gence ile e, programdan sonra e, muhteşem fotolar çektirdi. E, arkadaşlar, çekimlerden sonraki olan yeni fotoğrafları ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.